Arkadaşlar yolculuk başladı. Pikniğe gidiyoruz. Bir sırt çantası ve su sarı şey var. Bakalım şimdi içinden neler çıkacak.
Arkadaşlar, e, falezlere yaklaşmak tehlikeli ve yasaktır.
Falez dediğimiz şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi kum ve sahil yok.
Anne yasak diyoruz onu.
Bu şekilde
Defol asla alamayız.
gördüğünüz gibi dik denizler. Ay, kano kullanan var çocuklar. Ne kadar güzel.
Hiç bilemem.
Yüzmeyi bilmeyen bir Antalyalı olarak utanıyorum kendimden.
Çok istemiyorum. Deniz çok daha iyi. Çok da duru da. Esma bu bak, bak Antalya'nın tam ucu bak şurada. Sanki Esma Antalya kocaman bir göletmiş gibi değil mi? İçi böyle tamamen su. Biraz
Denize doğru gidelim Esma.
Tamam. Hadi aşağı inelim. Sen de bak. Görüyor musun? Arkadaşlar e, bu ağacın dibinde bunun bir çiçeği var. Çok güzel.
Bu ağacın ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Baksana.
Nar ağaçları kırmızı kırmızı çiçek açmış.
Ödülü patlattım. Vay canına.
Arkadaki mor çiçek açan tesbih ağacıdır. Çok güzel kokuyor. O kadar ki mis gibi olur. Tanelerinden tesbih yapılır. Bakın Antalya'nın doğal kendi bitki örtüsünden bir tanesi de şu karşıda gördüğünüz keçi boynuzu ağacıdır.
Hadi. Tunus gibi çek.
Yürüyün.
Sonra da ağzına vur. Ya. Yanında kahverengi bir şeyler de çıkıyor. Çok komik değil mi? Aynen.
Hadi gel anne. Ya anne anne bu nerede tuttum?
Sen köpek gibi bakacaksın.
Ya ya.
Sana ekmek vereceğiz.
Hayır. Ay dişlere bak.
Ama seninkiler çok iyi ya.
Benim çakallık seviyesi.
Hmm, burada iki üç zeytin, meytin, domates var.
Ben domates tatacağım için.
Domato.
Esma, yaptığın köfteler lezzetli olmuş mu?
Hmm, çok lezzetli.
Afiyet olsun anneciğim. Sen beğendin mi paşa?
Evet.
Afiyet olsun anneciğim. O kadar acıktık, o kadar acıktık ki arkadaşlar.
Bayağı da yol yürüdük.
Bayağı da çok yol yürüdük buraya gelebilmek için ama yürümeye devam edeceğiz. Esma'nın sevdiği yere kadar ha. Öyle mi?
Hı hı. Bu enerjimizi depolayalım.
Tamam.
Hmm.
Arkada çöp arabası geçiyor ya.
<laughs> O yüzden bir ses var.
Hı hı.
Yerleri süpürüyor. Antalya böyle işte arkadaşlar. O kadar sessiz, sakin ki şu an. O kadar güzel bir gün ki.
Anne.
Güneşi gören denize geliyor.
Şöyle bir diyorlar. Can açacağız hadi.
Tamam. Arkadaşlar abisiyle kızıma güveniyorum. Yanlarında telefon da var. Dolaşabilecekleri yerlere dolaşın. Beni görebileceğiniz yere kadar uzaklaşabilirsiniz dedim. Zeytin ağacının gölgesinde bulunuyoruz şu an. Bakın şu gördüğünüz zeytin ağacı buraya sonradan dikilmiş. Arkadaşlar şu an Antalya e, tramvay müze durağında inip şöyle e, falezlerden aşağıya doğru inen bir yoldan inip parkta durduk. Çocuklar piknik yaptık. Denizden taş topladılar. Ben de şöyle zeytin ağacının gölgesinde dinleniyorum.
Harika bir gün, harika, güneşli, tam piknik havası gün. Eğer tabii kalabalığı seviyorsanız. Ee, benim ailem kalabalığı pek sevmediği için genelde cuma, cumartesi, pazar günleri dağa, bay- <laughs> bayıra, tarlada çalışmaya giderdik. Yani bizim cumartesi pazarımız genel anlamıyla çalışmakla geçerdi. Şimdi onlar bize söylediler hobi bahçesine gidelim mi? Ama çocuklar istemediler. Çünkü orada hiç arkadaş ortamı yok. Ee, o yüzden biz bugün burayı tercih ettik. Bazen de istiyorlar ki hiç kimsenin olmadığı yere gidelim. Hayat işte. Bazen sessizlik istiyor, bazen kalabalık istiyorsun. Farklı farklı duygular yaşıyor insanoğlu. Oğlumla kızım geliyorlar. Acaba ne istiyorlar? Anne etrafı topladıysan gezelim mi diyorlar, dolaşalım mı diyorlar. Nostalji treni de bugün ücretsiz, bir Mayıs olduğu için. Paşam ne oldu anneciğim?
A- anne benim şey.
Arkadaşlar parklar küçük çocuklara göreymiş. Oğlum ben oraya göre çok büyük kaldım anne diyor. Başka parka gidelim. Kızım ben bu salıncakta sallanmak istiyorum diyor. Sıra beklemelisiniz dedim. Hayırlısı. Erguvan ağaçları hatırladım arkadaşlar. İstanbul'daki hani erguvanlar var ya, mor mor çiçek açanlar. Artık Antalya'da da var onlardan. Park ve bahçelerde dikmeye başladılar. Mis gibi şu an erguvanlar kokuyor Antalya'da. Limon çiçekleri, portakal çiçekleri, tesbih ağacının çiçekleri kokuyor. Yani Antalya'ya bahar geldi. Hatta yazı getiren turistler var ama biz denize daha girmeyiz. Denizin suyu şöyle yirmi sekiz yirmi dokuz derece olmadan, Haziran'ın on beşini görmeden pek denize girmeyi tercih etmiyoruz.